İşte erkek altın takması haram, ipek kullanması haram işte. Efendim mesela kadının işte bileziğini mileziğini yabancı erkeğe göstermesi haram, ziynetini göstermesi haram, yüzükleri müzükleri böyle her şey meydanda bu kapalı kadınlar. Nasıl oluyor? Ya başörtülü. Yani sen bileziğin görüldükten sonra ne, ne yaradı? La yubdine zinetehunne, zinetlerini göstermesinler. Ancak işte kocası görebilir, babası görebilir. Sayıyor Nur suresinde. Ne oluyor bilezik, yüzük, her şey şakır şukur her taraf. Nasıl oluyor Müslümanlar? Ne bildirdilerse peygamberler, şu yasak. Mesela koku sürüp dışarı çıkamaz kadın. Erkek çıkabilir. Kadın koku sürünüp dışarı çıkamaz. Çünkü yoldan gidiyor, asansöre biniyor, yandan yoldur bu, yanından insan geçiyor. Çok tehlikeli Allah. Haram. Çarşaf giyiyorsun veya başörtü örtüyorsun. Ondan sonra gözünde efendim yanağında allık, gözünde pulluk. Çünkü bunlar zinettir. Zineti ne yaptın? Ayeti kerimede geçenlerin dışındaki insanların görünümünü arz et. Ama kocanın dışında, babanın dışında efendim insanlara sen makyaj, bunların hepsini Resulullah beyan etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ayetler beyan etti hatta. Ne bildirdiyse koku sürüp sokağa çıkamaz. Çıkamaz. Kadına bildirdi, erkeğe bildirdi. Erkeğe sakalını tıraş edemez. Sakal tıraşı haram. Bir tutama kadar uzatacak. Bir tutama kadar uzatmasan sünnet yerine gelmiyor. Ondan sonra tıraş edersen haram. Adamın kolunu elini kesmek gibi. Kendi elini kesmek kadar günah görüyor.